Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar ve bugün yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün yanımda babam var. Ve bugün Google çeviricideyiz. Şimdi metin yerine ne yazalım? İngilizceydi bu arada.
Şimdi İngilizceden Türkçe'ye çevireceğiz.
Hı hı. Ara. Ben A dört yazmadım.
Ama Türkçe İngilizce yapmamız lazım yani.
Ha, biz İngilizce yazacağız, o Türkçe.
Evet.
Tamam tamam.
Şimdi Türkçe yaz.
Ne oldu? Ha, tamam, doğru çıktık. Tamam. Şimdi araba yazacağız.
Yaz bakalım. Bu da bizim küçük tatlı kızımız.
Bak. Araba.
Bak çıktı.
Çıktı da evet, car diyor. Aslında kar diyor okunuyor ama.
Evet.
Şimdi bizim burada dillerimiz de var. Mesela.
No, no, no.
Oha oha, dünya kadar dil var.
Oha demiyoruz değil mi oğlum?
Ha, doğru. Çıkalım.
Bence Türkçeyi değiştirme. İngilizce olan kısmı değiştir. Mesela
Ne yapsak?
bakalım ne var hatta. Bir tanesini seç. Biraz daha aşağı in istersen.
Mesela şunu seçtim.
Belarus mu?
Pegorus ne?
Be Belarus.
Oha. Garip bir dil oldu. Şimdi biz ne yazalım? Merhaba. Yanlış şey yazmaya. Bu. Merhaba. Mepa.
Orada he, şu doğrusu evet.
Me. Ha, doğru. Merhaba, merhaba, nasılsın?
Bak dur, orada yazıyor. Privitaniye falan. Şurada yalnız
Ne?
bir saniye geri gel. Üstteki şeyleri görüyor musun? Harfleri.
Hı hı.
O hangi alfabe biliyor musun?
Ne?
Kiril alfabesi.
Neyse, şimdi biz bunu Türkçe yapalım. Şimdi normal biz ne yazarsak o da öyle, öyle aynısını yazacak. Sohbet hadi. <laughs> Ben de yanlışlıkla onu Pegasus'ca yaptım.
Pegasus değil babacığım. Belarus.
Belarus. Bakın şöyle bir şey var. Böyle garip bir şey yazabiliyorum.
Evet.
Şimdi başka dillerimize bakalım.
O klavyenin kaydırma özelliği.
Hı hı. Panca falan var. Bu ne? Yalnız biz öyle olduk, hata yaptım. Türkçe. Ben bu işi çözemedim.
Babacığım,
Efendim.
istediğin bir dilden istediğin başka bir dile çeviriyorsun işte.
Hmm.
Mesela Japonca yap.
Japonca neredeydi? Heh, tamam, burada. Japonca.
Şimdi biz Türkçe yazacağız, o Japonca çevirecek. <clears throat> Mesela
İngilizce'de acaba Japonca ne demek?
Japanese.
Mesela Ensar.
Ensar.
O özel isimler, özel isimlerin karşılığı yoktur.
E,
Yani senin adın Türkçe neyse Japonca'da odur. Anladın mı? Her yer, dünyanın her yerinde senin adın Ensar'dır.
am, mesela İngiliz.
Özel isim, özel isimler değişmez.
Aha. Bu ensa ama. Ensa, evet. Ensa. Yumuşatma mı o? Evet, yumuşatma. Neyse. Biz de başka bir dile bakalım. Burada
Mesela dur değiştirme Japoncayı geriye.
tamam. Şimdi başka bir şeyler yazalım.
Merhaba yaz.
Merhaba ne demek bakalım.
Merhaba. Arigato.
Merhaba.
Merhaba aslında. Bak ortadaki merhabayı seç.
Tamam, bir dakika.
Bir daha yaz. Mer.
Me, me.
Hmm, hayır. Onu sil. R.
Kaç saattir yazamadım.
Oğlum niye hepsini siliyorsun?
Ne bileyim.
Mer.
Me, mer, mer, mer.
Mer. Merhaba. H.
İşte çıktı.
Evet. Konnichiwa.
Konnichiwa. Aa, biliyorum konnichiwa. Bir tane çizgi filmde görmüştüm. Evet, konnichiwa demek.
Tsubasa'da mı?
Yok yok, başka bir çizgi filmde. Hepinize konnichiwa arkadaş.
Mesela, mesela işte. Merhabanın
Başka bir dile bakalım. Japonca'daydık.
Boşnakça
Boşnakça. Bakalım. Mesela bunda me, merhaba ciao demekmiş.
ne o? Ciao.
Şimdi anlamsız bir kelime yazacağım. Aynısı. Çünkü bunun bir anlamı yok.
Yani.
Maori diline bakalım. Ben daha önce görmüştüm.
Google'ın bu özelliğini ee,
Nereye mi baba? Ben başlıkta alta yazacağım.
babacığım ama anlat yani.
Evet, yani Google'un bu özelliği sayesinde böyle istediğiniz bir dili seçin. Daha sonra basın, o dili böyle bir çevirecek.
Çeviri yapabilirler değil mi?
Ya mesela İngilizce öğrenme gibi bir şey.
Peki bu
Ma, macera, Macarca.
Macarca.
Acaba Macarca nasıl? Ya.
Şimdi bu program kelimeyi çeviriyor ya Ensar.
Hı hı.
Cümleyi de çevirebiliyor mu?
Cümle nasıl yani?
Mesela babam yarın İstanbul'a gidecek yaz bakalım çevirecek mi?
Allah, ne oldu? Ba, bam, babam.
Babam
Böyle babam çıksa yerim. Babam.
sil o. Bir tane sil. Bir tane. Oğlum hepsini silme babacığım.
Tamam ya, ne yapayım?
Babam babam M boşluk
Ba, ba, ba. Tamam, boşluk tamam.
yarın
Şöyle. Y nerede? Ya. Z'yi göremiyorum.
yarın
Yarın.
boşluk İstanbul'a
Don.
Bula
Bir saniye. Şunu sil. Bir tane sil. T'ye bas. T yaz onu.
İstanbul'a yazdım.
Tamam.
Tam.
Boşluk. Babam yarın İstanbul'a gidecek.
Yazdım.
Tamam. Şimdi bunu <clears throat>
Ama bu gerçek. Babam yarın İstanbul'a gidiyor.
bunu ee,
Babam yapıyor şu an, ben yapmıyorum.
bir saniye, bunu İngilizcesine bakalım bir. Evet. Cümleyi de çeviriyormuş. My dad yani babam, will yani yardımcı fiil, ecek acak demek.
Go.
Go gitmek.
Hı hı.
To İstanbul yani İstanbul'a. Bu to e a eki getiriyor.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Toma,
Sen diyorum. Arkadaşlar ben daddy aslında baba demek. Neyse devam.
evet, my dad. Babam gidecek yar İstanbul'a yarın. Yani İngilizce'de Türkçedeki gibi e, özne, tümleç, yüklem yerleri farklı farklı olduğu için
Kıl geldi.
bu şekilde yazılıyor. Ama cümleyi de çeviriyormuş.
Ben kendimizin dilini değiştirelim bakalım. Kendimize. Türkiye'lik biz. Şimdi yap, hmm, aşağılara inelim. Aa, normalmiş.
Ne oldu kızım?
Baba. Ya, garip bir şey oldu.
Ne oldu?
Bizim dilimizi bu yaptım. Türkçesini söyledi. Neyse. Kes. Neyse başka bir şeyler yazalım. Ama arkadaş E end demekmiş. End.
İspanyolcayı İngilizceye mi çeviriyorsun?
Aha.
Türkçeyi İspanyolca çevir.
Bir dakika şunu ben başka yere alayım. Türkçe İspanyolca. Tamam.
Evet.
Şunu bir Türkçe nerede? Türkçe, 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 Türkçe. Türkçe.
Mesela şey yaz. Kızım yavaş.
Türk Türkçe nerede? Baba Türkçe yok. Türkçe nerede? Dil ara, dur dil ara.
Sen şöyle
Türkçe.
Erva dur. Al, al, al mamanı al.
Ensar.
Efendim.
Hadi al bir tane.
Babacığım, sana bir cümle söyleyeyim, onu İspanyolcaya çevir, bana söyle.
Türk.
Tamam mı?
Tamamdır C. Bulamadığım için Türk yazdım.
Arkadaşlar, e, enerji için fındık yiyoruz. Hop.
Bir de bana Türkiye'nin nerede olduğunu açıklayabilir mi acaba?
Yiyecek. Babası değil diyor.
Böyle mi bu?
Hayır, ters çevir. Ok işaretine bas.
Ensar konuşacaklarını konuşma babamla eniştemle. Sonra babanla benim birkaç bir şey konuşmam lazım.
Tamam. Aa, ondan bir tane daha, bir tane verir misin bana şu? Neyse.
Tabii ki veririm.
Evet.
Cümleyi söylüyorum.
Ne?
<clears throat>
Ervan hayır.
Ben kitap okumayı çok severim.
Ya. Otur. Ha, yani. Aferin benim bebeğime. Bak şu da çok tatlıdır aşkım.
Hı hı.
Ya havle ve la kuvvet ya Rabbi. Orada ya.
My.
Yazıyor musun?
Evet yazıyorum. Ama serçe parmağımla. Bir dakika yanlış. Seviyorum yazdım, severim ben.
Fark etmez. Canın ne istiyorsun?
Tamam.
Ben kitap okumayı çok severim.
Aferin benim kızıma.
Amo leer mucho libros. Bu da İspanyolcasıymış.
E niye istedin ki böyle bir şey?
Bilmem, merak.
Ben kitap okumayı çok severim.
Amo leer mucho libros.
Ya kolay bir şekilde eğer İngilizce okumayı bilmiyorsanız şuna basın.
Amo leer mucho libros.
Bu Türkçesini söyler.
Hayır, o İspanyolcasını söylüyor.
Evet yani.
Amo leer mucho libros.
Evet yani, yani İngilizce diyelim mesela, İngilizce yaptık. İngilizcenin yazılışı okunuşu gibi aynı olmuyor mesela. Biz bilmiyoruz nasıl okuyacağımızı, buna basalım.
I love reading books very much.
I am box one lunch. Ha bu arada box zaten kitap demek. Box. <laughs> Yumruk.
Belli.
Bu
Ve bakalım.
I love reading books very much.
Books. Bak books.
Hı hı.
Anlam ediyorum bunlara.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben kitap okumayı çok
Hiç sevmem kardeş.
Al ya. Ben de al.
Böyle arkadaşlar bir uygulama. Biz ne yapsak acaba? Muayyer dili vardı da onu bulamadım.
Faydalı bir uygulama değil mi oğlum?
Bence de faydalı.
Çeviri yapmak isteyenler için.
Ya, güzelce kullanabilirsiniz. Yani burada ismi Google çevirici.
Ayşe, ev için emlakçı seni aradı mı?
Burada da bunları çeken başkaları var galiba.
Temizlik mevzusunu çekermiş herhalde.
Google çeviriciyi de yükleyebiliyoruz. Bunun uygulaması varmış.
Çekiyor.
Bilmiyordum. Çok sağ ol.
Ne çekiyor? Arada
Şimdi biz buraya
Ee, sen ne dedin?
Afrikanca. Afrikanca kanca.
yani fotoğrafları çekeyim göndereyim dedim. Tamam dedim ben de. Ondan sonra özellikle bakman,
Yok evde
D Ra ejderha.
bakmanı istediğim bir adam dedim. Yok dedim yani.
Aa bak ejderha yazdım.
Hani genel bak dedim ya.
Ejderha böyleymiş. Bakalım.
kombi mombi
Equivalentes.
Ejderha. Sen yanlış yazmışsın ama.
Sürekli niye yanlış yazıyorum?
Kombi falan.
Ben acaba başlıkları falan da mı yanlış yazıyorum?
Yok mu? Onlar demiyorlar.
He.
Ej, E.
Ah be, yanlışlıkla sana ben silmedim valla.
Sen ne yazmaya çalışıyorsun?
Ejderha.
Ej.
Ya.
Hayır oğlum. J, J.
He.
Jandarmanın J'siyle Ejder.
Ejderha.
Ejder H. Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı.
Bana dedi ki, aradım işte.
Frog.
Evet.
Temizlikçi diyor, eğer temizlik göndermezseniz diyor, diyor önceki diyor atıktı diyor. Temiz eve girmediği için diyor. Temiz bırakma dedi diyor. Badana falan bırakmışsınız dedi.
Krak.
Hayır dedim.
Bakın.
Frog.
Hı. Sana söyleyen kim?
Ondan sonra emlakçı.
Ejderha.
Hı.
Ondan sonra işte ev temizliği falan. Dedim ben bakmıştım.
Mesela ejderha nasıl eğit...
Dedim bir bakalım ondan sonra dedim ev temizliği falan diyor.
Aa! Ejderha nasıl eğitilsin dediğimde.
Müdürlerini çağıralım diyor. Müdürlerini çağıralım.
Computer.
Bakın drank hani ejderhaydı.
E, tamam ya.
Bakın.
Olmuyor.
Şey yapalım ya. Tamam ben biraz evi bana ver. Sen karışma.
Yo, ben pazartesi günü gideceğim. Evin anahtarını alacağım. Gideceğim bir eve bakacağım. Gerekirse çocuk çocuk beraber gideriz hani. Yok.
Aşkım dokuz yaşından sonra.
O şey, e, sahibim bana ilan verdi.
Ensar video çekiyor musun hala?
Hı hı.
Babacım şöyle istersen biraz uzaklaşayım. Bizim sesimiz çok gelmesin olur mu?
Hı hı. Gelsin, sıkıntı yok. Yanlış. Ne?
Yazmayalım. İsimlerimizi yazma gerek yok.
Zaten aynı. Ha, doğru.
Tamam sen sesimi çok geliyor mu bize?
Aslında bir tane isim yazdım ama rastgele yazdım onu. Ne bileyim.
Tamam.
Dilek.
Ya özel isimleri çevirmez oğlum.
Dilek. Kim Dilekli?
Özel isimler değişmez.
Evet biliyorum zaten.
Anladın mı?
Mesela ben buraya Ahmet.
Sahibinin bu konuda ilan verme.
İlan verdi. İlanı da işte dövizde falan da kaldırdım ilanı.
Ahmet yazdım.
Ee, bin sekiz yüz yazdım açık. Dur bakayım ne deniyor diye. üç yüz dokuz kişi aradı.
E
Çevirmedi.
Aldınız mı? bin sekiz yüzü okey diye ilan verdi.
Ahmet mesela çevirmedi. Ne yazarsanız yazın mesela Oğuz.
Bizi güzel.
Ben de abi düşünmeyi düşünüyorum valla.
Bu yeni adı.
Zaten bir tanesiyle konuştum. bin sekiz yüz.
Mesela ben buraya bir Z yazdım.
Evliymiş. Bir kızı bir oğlu varmış. yirmi dört yaşında kızı, on dokuz yaşında oğlu varmış.
O ne? O uzun bu ne?
elli, elli küsur, ellilerde falan galiba. Yani kırk beş elli arası.
Neyse kes diyeyim. Diyemiyorum.
Ondan sonracığıma bin sekiz şey, ee, çok uzak bir yer, top, toplu bir yer söyledi.
Yapıştır.
Topkapı.
Yok.
Tophane.
Oo babam işte.
Hmm, oralarda oturuyormuş. Hmm.
Bak.
Arayayım işte. Eylül on beşte dedim en geç başlatmayı düşünüyorum dedim.
Ağlıyorum.
Ondan sonra
Şey mi?
Senin beynini çökertirim bak şimdi.
dedim ev temizliği. Dedim hani ben işte duvar sil, cam sil falan dedim. Genel temizlik istemiyorum ama dedim Evin süpürülmesini, tozunun alınmasını, mutfakta bir
Babacığım. Şuraya oturur musun?
Ne oldu, sesiniz gelmesin diye mi?
Sen ne yapıyorsun ya?
Kes.
Mutfakta olması, bulaşıkların kirlenmesi falan filan dedim.
Kes.
Hani onları söylemene gerek yok galiba dedim. Hani mesela çamaşırı
Ayarlar.
Yemek yemek falan.
yıkaması falan da yani şey, ben dedim yemek kullanmıyorum dedim.
Ayarlara girdim, şunlara girdim.
Hani ben de dedim çalışan bir insanım.
Yanlış bir şey yaptım galiba, çok uzadı.
Senin geldiğinde sıcak olmasını istiyorum dedim. Hani çok dedim dedim o hengameden dedim.
Ama bir tane harf koyarsam düzelir.
Oğlum zaten okula gidecek dedim.
Zahmet.
Okula gelmediği zaman da olacak çocuk değil zaten dedim.
Evet. Mesela,
Hani ben o çocuğu
Evet.
mesela biz buraya İngilizce yaparsak ne diyecek?
açına bakabilir dedim. Yemek falan yedirmenize gerek yok dedim.
Home, evet, home. Home, home. Aslında bu home.
Hani pandemi sürecinde nasıl bir süreç olur bilmiyorum dedim. Hani nasıl bir şey olur.
Selam.
Şu an ben size onu söyleyemem dedim.
Selam.
Hani servis ya da yürüme mesafesindeyse hani evden çıkması da artık karşılanması.
Olmadı. Hadi doğru, şunları keselim.
Çok elli on beşe kadar olması çok iyi dedi. Ben dedi işlerimi hallederim dedi o zamana kadar dedi.
Selam.
Ben dedi kızımı evlendireceğim. O yüzden dedi yardım olsun diye çalışmak istiyorum dedi. Hani hazırlık olsun falan.
Selam.
Giresun'danmış işte. Evimize gelip hani evimize gelmek istiyorum dedi.
Selam, iyi misin? Nasılsın? Yapay zeka.
Ee, siz dedim not alın. Bana sormak istediklerinizi. Ben size sormak istediklerimi not alayım.
Zeka.
Her şey yüz yüze gelince dedim. Ben dedim bire kadar en geç geleceğim dedim.
Zeka.
on beşe kadar falan. O zaman dedim konuşalım detaylı bir şekilde. Dedim şu an benim de birden de ilk kez görüyorum ve bizim daha önce hiçbir bakıcı olayını bilmiyorum.
Z nerede? Z, Z, Z.
Ama bizim istediğimiz vicdanlı, merhametli bir insan olsun istiyoruz dedim. Çünkü çocuklara emanet edebileceğimiz,
Zeka. Baba bak ne yazdım.
olsun.
Selam, selam, selam. Nasılsınız yapay zeka? Bak.
Çevirdi mi?
Evet.
Ee, güzel çevirmiş. Tam, tam dört dört çevirmiş yani.
Mesela Allah.
Ondan sonra bitti.
Tamam bakalım.
Hi, hi, are you okay? How are you, artificial intelligence?
Evet. Ondan artık yeme, yemek yemezsin.
Get, get, select, say, my, say.
Karnın doyurur mu? Yemek yemezsin o zaman. Bitti. Çerez bu. Ondan sonra öyle yani.
Ya nasıl yenilecek?
Ha?
Nasıl yenilecek?
Kamera koyduk sadece.
Dili.
Açtım.
Java dili.
Hı? Sen
Erva yok içinde, bitti. Yok. Bitti yok.
kamera koyduğumuz falan söylüyor mu?
Benim annem seni bozar.
İlhan abiye sordum onu.
Bu ne demek oğlum?
E benim yapay zeka değil mi? Gitsin annem bozabilir isterse.
Ne o, robot mu?
Evet, robotsun değil mi? Dur bir dakika sorayım.
İlhan mı?
İlhan abiye sordum abi dedim.
Ne zaman?
Ceviz enişteme. Karşılaştık da birkaç gün yani
Bir dakika.
Hı.
Ceviz'den geldikten sonra. Ondan sonra şeyi söyledi işte.
Tamam.
Abi dedim şey eve dedim kamera koysak burada satandan sonra dedim. Cezası var mı?
Yani fark ederse dedi ceza olabilir dedi.
Ya şöyle şimdi e, evin içinde olacak adam.
Sen robot musun? Sen robot musun?
Kızın aslında
Kapalıymış galiba orada.
Baba ne oldu? Sen robot musun dedim. Sen robot müzik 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 müzik.
yanlış algılamıştır senin söylediğini. Onu sil, bir daha söyle.
Sen robot musun?
Şey değil yani. Ha. Ya kadın ya kadın sorun vazgeçmiyoruz falan.
Alo, konuşuyor mu?
Ben izlemiyorum, sen izleme.
Niye canım, ben de izlerim ya. Sen yirmi dört saat izleyebiliyor musun? Akşama kadar.
Ha, tamam. Şimdi oldu. Şimdi rastgele. Gel.
Az çok net geçmiyor yani.
Çevir. Şimdi senin yapay zekanı bozacağım.
Gördüğüm zaman özellikle.
Aynen. Akşam mesela
Televizyonda
yok. Sen geleceksin.
Al bu senin beynini yakarım.
Eve geleceksin, kadın gidecek mi? Eğer varsa kadın babası sanki şeyden anlaşılır. Senin bir arkadaşın tam
Aşkım.
Hani ne bileyim. Sen gibi bakamaz aşkım.
Valla.
Neyse arkadaşlar, bugün de size Google çeviriciyi gösterdim. Sonraki bu niye küçük kaldı, neyse.
Öyle mi?
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Öyle misin? Evet.
Hoşçakalın. Bay bay.